Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir bulut madencilik sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Dalfi. Arkadaşlar, site çok yeni açılan bir sistem. Bakın, görmüş olduğunuz gibi 2 gündür aktif ve giriş yaptığımızda bize 3 dolar verecek. Onu söylüyor. Ondan sonra 7400'den fazla da kullanıcısı mevcut ve ödemelerini de yapmakta olan bir sistem. Sizin öncelikle siteye kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan siteye giriş yapabilirsiniz. Bakın, burada Start Mining'a tıklıyoruz. Ondan sonra bizden mail adresi, şifre, tekrar şifre, ismimizi ve ben robot değilim çözmemizi istiyor. Onları çözdükten sonra register'a bastığımızda direkt siteye giriş yapabileceğiz. Bakın, burada mining kısmına geldiğimizde bakın burada Bitcoin, Bitcoin Cash, Dash ve Tron kazabiliyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ben gücümün %100'üyle Tron kazmaktayım. Ondan sonra bakın, siteye ilk giriş yaptığımızda site bize 120 GHz'lik bir bonus veriyor ve biz bu bonusla bu 4 coin kazabiliyoruz. Ama eğer istersek yatırım yaparak da buradaki bakın Litecoin, Dash, Zcash ve Ethereum kazabiliriz. Ondan sonra bakın burada yatırım ve çekim işlemlerine geldiğimizde bakın görmüş olduğunuz gibi biz buradan Bitcoin çekmek istersek minimum çekim 0002 Bitcoin, buraya cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz ve confirm'e tıklıyoruz. Sonra Tron çekmek istersek ise minimum çekim ise 100 Tron'a tekabül ediyor. Ondan sonra güç satın alma bölümüne geldiğimizde bakın burada eğer biz istersek kendimizde bulunan kripto paralarla da güç satın alabiliyoruz. Mesela bakın, şu anda ben bir Tron verdiğim takdirde site bana 3.49'luk bir gigahertz hız verecektir ve bu hızla daha hızlı mining yapabileceğim. Ondan sonra bakın referans kısmına geldiğimizde bakın burada benim referans linki bulunmakta. Bunu da altta koyacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın bu şu anda benim hiç referansım bulunmamakta ve birinci ve ikinci seviye referanslar sitede mevcut. Getirdiğimiz her bir referans için ise site bize 2 GHz yani gigahertz'lik bir hız verecektir. Ve referanslarımızın yatırımlarından ise %10'luk bir komisyon elde edeceğiz. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılmış bir site. Bu ve bunun gibi sitelerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.